Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte herkesin nefret ettiği, oyunda artık illallah çektiğimiz hileciler serisine tekrardan geri geldik arkadaşlar. Biliyorsunuz bu seride arkadaşlar yorumlarda hilecileri istediğinizi yazabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde silmiyorum. Umarım bir an önce de PUBG Mobile artık şu hilelerin önüne geçer. Gördüğünüz gibi adam uçakla aynı seviyede uçuyor. Daha efsane hileler var. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için arkadaşlar videoya like atabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. Haydi. Al. Harry Potter'ın arabası. Adam gökyüzünde arabayla geziyor arkadaşlar. Bak bot olduğu yazıyor. Hile görüyor musunuz? Ha bir tane daha geldi. Bu da gökyüzüne ateş ederek vuracak galiba. Vay harbiden gökyüzüne ateş ederek vuruyor. Ulan yazık be. 22 kill almış. Bu hile mi ya? Vallahi bilemedim arkadaşlar. Bu hileyse bu nasıl bir hile? Oğlum bu nasıl bir hile ya? Anlamadım. Aha, en sevdiğim videolar. Hayda! Çok iyi yapmışlar. Çok iyi yapmışlar. Kurgu belli ama mükemmel ötesi değil mi? Harbi çok iyiydi. Bu arada normal TikTok videoları da var biliyorsunuz arkadaşlar bu seride. Canımız hilecilerle çok sıkılmasın diye. Bu arada güzel vuruş attı. Bakalım burada da güzel bir vuruş gelecek. Aynen öyle. Çok güzel uçtu vurdu çocuk be. Harbi güzel uçtu vurdu. Helal olsun. Türk kardeşimiz yapmış bir de. Ellerine sağlık. Gel gel yapıyor. Aga be. Vallahi bak karşıdaki bota acıdım ya. Bir de kafa attı direkt, hiç yapamadı. 22 tane kill almış. Bu hileciler niye bu kadar az kill alıyor ben onu anlamadım. O ne bileyim 50-60 kill niye almıyorlar? Bak. Oha! O ne be? O ne oğlum? Bu nasıl hileydi lan? Allah Allah. <laughs> Çok değişik hileler çıkmış ya. Her videoda çok farklı hileler çıkıyor. Bak yemin ediyorum size arkadaşlar. Ha bombayı aldı. Ha bombayı ona geri getirecek, tamam. Bekliyorum güzel bir vuruş. Bu arada AVM çok güzel değil mi ya? Ne güzel bir AVM kaplaması öyle. Çok güzel vurdu. Yalnız AVM kaplamasına aşık oldum ben. Harbi çok güzel duruyor.
Aha geldi. Yine geldi arkadaşlar. Yapıştırın. Yorumlarda bunlara yapıştırın ya.
Aşağı.
Bu arada arkadaşlar yorumlarda herhangi bir silah ismi yazarsanız yazdığınız silah ismi fark etmez. M416 olur, M249 olur böyle. Kalp atacağım, haberiniz olsun. İstediğiniz silah yazabilirsiniz. Kalp yorum atacağım. Aha. Bak bu video TikTok'ta 2 milyon izlenmişti. Bir hileci 2 milyon izlenir mi ya? Adamla dalga geçiyor diye 2 milyon izlenmiş bu video. Yazık kardeşimiz de şuna baksana, hiçbir şeyin farkında değil. Ne güzel pusu kurmuş. <laughs> Vallahi ben görsem ben de şaşırırdım. Güzel bir video geliyor. Çok iyiydi lan. Harbi çok iyiydi ha. İnanılmaz güzel hareketti. <laughs> Çok beğendim ya.
بس قل لي وينه، والله خبرني هذا خلي
Ulan yine gökyüzüne mi uçacaksın arabayla? Vallahi çok gökyüzüne uçacakmış gibi duruyor ama. Yok, adamı direkt kafa atacak.
ما يحفظها.
Abi MK bir de sekmiyor ya arkadaşlar hilede.
يعني.
Tam hileciler için yapılmış silah ya. İnanılmaz. Ha bak bu da mesela, bunu da ilk defa görüyorum. Her yeri kapkaranlık yapmış. Adamların üstünden ip çıkıyor. Oha be. Abi harbi abartı artık bu ya. Adam sadece ipten, yani şu bak yukarıda gördüğü ipten vurdu ya. Cidden inanılmaz ya. Aha. Adamlar 20'a gitti. Çok güzel kurgu kokmadı mı? Bak kokusunu alıyorum. Çok güzel kurgu kokuyor şu anda buralar. Nice. 3 kişi var gösterdi hile. Aha. Oy oy oy, adamlar daha tepki veremedi yemin ediyorum ya. Dördüncü de geliyor bak. Bitirdi. İnanılmaz. 260 metre olduğunu gösteriyor. Adamın canını gösteriyor. İsmini gösteriyor. Bak yukarıda buggy olduğu yazıyor. Bak bot mu gerçek düşman olduğu mu onu da gösteriyor arkadaşlar. Bak görüyor musunuz? Yukarıda enemies yazıyor. Bir yazıyor. Bot olduğu zaman da botu gösteriyor. Değişik. <laughs> Ya. Adam direkt ismini yalnız inanılmaz ya. Rapor eden player oyuncu yapmış.
Aa, lan üf öf. Öf. Aa dördüncüyü de vuruyor. Oha 31 kill almış lan bu. Bu hileci fazla kill almış bak. Aa bak bu bug'ı biliyorum arkadaşlar. Bak gördünüz mü? Böyle bir muhabbet var bu arada, haberiniz olsun. Kaldırmamış olabilirler hala. Ateş de ediliyor bu arada. Aynen böyle. Şunu da vur da rahatlayak ya. İlla dalga geçeceksin değil mi? Bak şimdi adamları yakmaya başladı. Yo, hadi lan vurun lan bir kere de şu hileciyi. Hadi be oğlum. Hadi güveniyorum size. Helal olsun be. Helal olsun. İsmini okuyamadığım kullanıcı ama helal olsun. Çok güzel vurdu adamı. Hadi lobiye. Ne olacak burada acaba? Git saklan diyor, saklan. Saklan, eve hanım geldi diyor. <laughs> Aha geliyor bak, yine geliyor. Dörtlü ne güzel arabaya binmiş adamlar. O araba niye durdu öyle? Ay çarptı arabayı. Lan patlatacak arabayı, bari inin arabadan. Aa inmiyorlar da arabadan da inmiyor. Bu arada arabayı patlatamıyor hile, gördünüz mü? Direkt adamların kafasına çalıştığı için arabaya çalışmıyor arkadaşlar. İnanılmaz. Adam arabayı patlatmak istese patlatamayacak yani. Yalnız hileyi kullanmak için ne diyeyim ya. Aha. Mis gibi kurgu. Geçmiş olsun.
Aga yavaş yavaş.
Biri vurdu. İkiyi vurdu. Üçü vurdu. Dördü vurdu. Tertemiz ama kurgu. Vur lan kafasından onu bari, o kadar baktın. Ha bak. Daha deminki muhabbet arkadaşlar bak. Havada uçanları vuruyor. Aa Türk lan. Yakışmadı kardeşim. Belki de bilmiyorum. Belki de Türk ismi yapmıştır. Türk şey almıştır da yakışmadı. Bu videolar çok iyi oluyor ya. Bak ben de öldüm. <laughs> Adam hayatının kafasını yedi yalnız. Hayda al. Al. Adam Miramar'a doğru uçuyor arkadaşlar şu an. Bak Melih uçuştasın bak al. Uçakla aynı seviyede uçan hileci gördünüz mü? Buyurun. Adamın yanından uçak geçiyor abi.
Ya kusura bakmayın arkadaşlar, çok şaşırıyorum ama ya şurada şaşılmayacak gibi değil cidden ya. Şunlara falan baksanıza. Bak yine aynı şey. Bak banlanmamış. Bak küfür edecektim az kalsın. Oha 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 ne vurdu be. Aha geliyor. Alanı ölecek galiba. Aha son bir mermisi kaldı. Helal be. Çok güzel vurdu. Oo kulağım. Çok araba patlayacakmış gibi hissettim ama araba patlamadı. Adam bu arada çok güzel temizledi ha.
And I'm telling you, Bob, with a body like that, a face like that, and legs like hers, she's gonna be a Victoria's Secret supermodel.
Artık bunlara diyecek bir şey bulamıyorum ya. Şuna baksana. Gerçek oyun bu arada. Gerçek oyunda yapıyor, helal lan. Ben yine kurgu sandım da harbi gerçek oyunda yapmış. Bak yukarıda kill sayısı görünüyordu. Aha. Bak gördünüz mü? Araba patlamıyor arkadaşlar bak. Direkt adama odaklanıyor hile bak. Hiç arabaya odaklanmıyor. Arabaya birkaç mermi geliyor, yanıyor araba ama direkt adama
Help! Wait.
Aga be kaldırmayacak değil mi?
Wait.
Bak wait diyor, bekle diyor. Yardım diyor, o da bekle diyor. İçeceğini içti.
I got supplies.
Şimdi kesin adamın bütün malzemelerini alacak. Aynen öyle.
么么哒，
Wee. Wee.
喂，والله. اي وش مرتبك؟ كان قعدت في الأرض.
Bu videolar çok güzel oluyor. Ama yapamamış ki bu.
No, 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 no.
Gerçek oyun. Vallahi gerçek oyunda yaptı adam. Helal olsun lan. Bak kurgusunu çok gördüm. Gerçek oyunda ilk defa görüyorum. Harbi güzel yaptı. Helal olsun çocuğa. Adam öldü, kalkamıyor yalnız. Hayda. Kola bak. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz video için arkadaşlar aşağıya bir like atarak ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Her gün saat 5'te yeni video geliyor. Yarın saat 5'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.